Merhabalar. Bugün tereyağında kıtır ekmekleri gevrek hale getirdiğim, yoğurt ve kıyma ile buluşturduğum, nefis ve yapılışı oldukça kolay olan bir yoğurtlu kebap tarifiyle sizlerle birlikteyim. Yapım aşamasında ilk önce ekmeklerimizi kızartmakla başlıyoruz. Tavamıza iki yemek kaşığı kadar tereyağı, biraz zeytinyağı veya sıvı yağ. Ben genelde zeytinyağı kullanıyorum. beş dilim kadar bayat ekmekleri küçük kareler halinde kesip yağımızda bir güzel kavuruyoruz. iki üç dakika kadar. Ardından tuz ve pul biberi ilave ettikten sonra bir adet doğranmış domatesi de ekleyip bir dakika daha kavurduktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Yemeğimizin yapım aşamasına aynı tavada devam ediyoruz. İçerisine tereyağı, tereyağı eridikten sonra kıymayı, iki diş kadar sarımsağı da ilave edip bir güzel kavurduktan sonra kıymanın kenarlarını aralayıp ortasına bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave edip kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra yeşil biber ve kırmızı biberlerimizi ilave edip yumuşayıncaya kadar bir güzel kavurmaya devam ediyoruz. Bu arada sosumuzu hazırlıyoruz. dört yemek kaşığı kadar süzme yoğurt, yarım su bardağı ev yoğurdunu karıştırıp bu arada kıymalı harcımıza karabiber ilave ediyoruz ve ocağın altını kapıyoruz. Ekmeklerin üzerine yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı da ilave ettikten sonra yemeğimize devam ediyoruz. Görselliğin güzelliğinin yanında tadı da lezzeti de bir o kadar muhteşemdi. Tadı aynı İskender kebap tadı lezzetindeydi. Bu arada yine devam ediyoruz. En son olarak tavamıza yine tereyağı ve zeytinyağı ilavesi yapıp kırmızı biber ve yeşil biberlerimizi içerisine atıp bir güzel kavurduktan sonra domates ilavesiyle birlikte kavurmaya devam ediyoruz. Kavurma işlemi bittikten sonra yemeğimizin kenarlarına servis yapıyoruz. Gerçekten çok güzel ve lezzetli bir yoğurtlu kebap tarifi sizlere sundum. Bu arada BioNTech aşısının ikincisini oldum. Yan etkilerinin hepsi bende fazlasıyla var ve şu arada sesime de yansımış durumda. BioNTech aşısı olup benim gibi yan etkileri olan varsa yorumlarsa sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel yarınlar diliyorum.